Neden geldin?
Biliyorsun.
Ne diyeyim ben şimdi sana?
Hiçbir şey deme, bir tek kalmama izin ver yeter bak. Söz veriyorum bu sefer hiçbir şeye karışmayacağım.
Kaç defa denedik biliyorsun. Nasıl inanayım sana?
Söz veriyorum, eğer durmazsan kovarsın.
Ya bela çıkarırsan?
Çıkarmam.
Ya çıkarırsan?
Çıkarmam ya, baktım olmuyor bir kenarda kafama sıkarım.
Manyak manyak konuşma.
Eğer sıkmazsam siksinler, benim de bir gururum var be.
Gördük. Son defasında bütün Konya'yı ayağa kaldırıp gittin.
Sen de aşağılama bizi, o ta ne zamandı.
Ben dönmenden yanayım. Artık iki çocuk babasısın.
Bunu yapma bana.
Sen de yapma. Benim için hava hoş. İyi bile olur. Ama insaniyetli olmaz. Sana da yazık, ailene de.
Sen de anla artık, başka yolu yok bunun. Yazıkmış, kılmış, tüymüş, hepsi hesap edildi bunların ya. Her şeye hazırım diyorum sana. De ki iyilik ediyorsun, de ki sevap işliyorsun. Herkesin inandığı bir şey vardır bu amına kodumun hayatında. Benimkisi de sensin, ne yapayım?
Oturduğum köprünün o karşısında kaldı umutlarım. Küçümsedi ve gitti düşlerime. Artık belli olmayan bir yolda benim yarınlarım. Tek isteğim görmesin ve duymasın düşüşlerimi. Şimdi gidersem bu şehirden, tutarsan ellerinden başkasının. Haberin olsun öyle olacaksa eğer ben de başkasıyım. Senden öğrenirim kalmamayı, git. Biliyorum ben gurbet elde ağlamayı. Mezem yoksa gözlerin var, bağımlınım ben seninle. Saçlarını bir piç uğruna kesme sakın bir daha. Çekinmeden haber yolla sıkılırsan hayattan. Sıkıntı yok, çekmecemde iki adet kurşunum var. Canım inan ki istemiyor, yakmışım bir tütün daha. Bir vuruşla çıktı ateş ölüm saçan çakmağından. Seyrederken elvedanı kafamı kırdı boş sigara. Vakit geçti beklemekle diyemem artık gitme tamam mı? Sonbaharda saklı kaldı tutulmayan sözlerimiz. Yapraklarım döküldü bak görmeyince gözlerini. Ne güzel bir elvedaydı resmederdi gidişini ressamlar. Yokluğuma el salla. İyiliğine sözüm yok hiç, sevdiğimi paylaşamam başkasıyla. Serseriysem aşk adında serseriyim. Nasıl dost olursun oğlum sevdiğim bir kadınla? Ağzı bozuk biriyim ben, küfredersem alınma. Hislerimi verdim ateşe, penceremden süzülüyor dumanlarım. Aç camını gör onları, sen yanımda değilsin hiç anlamı yok sonbaharın. Ellerini tutmasam da ben yanındayım, korkma canım. İstemezdim akmasını damlaların gözlerinden. Hırs edip de gittin öyle, öldüm oysa özlemimden. Raciz istemişti ben dön dedikçe dönmedim de. Yalancıyla dolu çevrem, bir tek beni görmedin sen.